Hani dinamit falan atıyorlar, hasar görüyor ev.
Hı hı.
Tabii o.
Ev hasar görüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanların türlerini öğreniyoruz.
İşte satacaklar. Ee, oğlu tutturmuş şey yap.
Şimdi ben size videoyu izleyeceğim.
Ben şeyi
İyi para yine yani altı milyon üç yüz bin yine iyi para
Ege'nin kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi
Fesih
İbrahim
unutmayın.
Aslan
Bu, bu videoda hayvanları öğreniyoruz.
o da inşaat malzemeleri falan.
Bu da Ege'nin ilk videosu.
İnşaat mühendisidir.
Ege'nin ilk videosun, ilk videosunda dedi ki bugün hayvanları
Aslan.
Fesih Aslan.
öğreteyim. Şimdi ben size videosunu izleteceğim.
O isim bana şey gelmedi.
Aslan.
Şimdi başlıyor.
Sanki
Ha, çocuk inşaat mühendisi.
yani inşaat işleriyle falan şeylerle uğraşıyordular.
Yarım.
Durumlar bir ara çok iyiydi.
Gördüğünüz gibi bu hayvanlar eskilerden yaşardı.
Şimdi oğlu tutturmuş diyor bana
Hayvanlara
Tehlikeli
sermaye verin,
buraya
hayvanlar.
ben iş yapacağım.
çıkarıp çıkarıp buraya
Onlar da satacak. Şeye, e, fakültenin orada bir arsaları vardı.
çıktım.
Müteahhit yani yapmışlar.
Bakalım. Aras benim yerime.
Bir sene sonra teslim olacak.
Bakın. Ay şimdi ne yapıyorum?
Valla orası çok güzeldi Nur abla.
Bak. Bakalım. Şimdi ne yapıyorum?
Hakikaten orası.
Gördüğünüz gibi bu hayvanlar
Ama işte bize biraz ters geliyor.
Kimse gitmiyor şu an.
tehlikelidir ama eskilerden yaşardı.
Yo yo, alıyorum yine. Her tabii tabii.
İşte bu denizdeki hayvanlar çok eskiden yaşardı.
Onlar e, şeyin oradalar.
Köpek balıkları.
Ben yani yakın olsaydı oraya giderdim.
Şimdi bu videoyu izliyoruz. Videomuzu bölmeyelim.
Çok fazla.